Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı sizler de her zaman takipte kalabilirsiniz. Zil kısmını da aktif hale getirmeyi unutmayalım. Bugünkü örgü anlatımımda görmüş olduğunuz tığ işi fıstıklı patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Ben böyle tek bir renk kullandım. Sizler dilerseniz iki üç renkli de yapabilirsiniz. Patiğim otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaraları için uygundur. Diğer ayak numaraları için sıra sayılarında artma eksiltme yapmanız daha uygun olacaktır. Bunun için e, gerekli malzemelerim şöyle sizlere göstermek istiyorum. Tek renk bir patiklik ip kullandım. Tığ olarak ise iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre bir tığ kullandım. Patiğimin taban kısmına böyle fıstıklı modelimi uygulamadım. Sadece bu üst kısmına uyguladım. Bir günde rahatlıkla bir çiftini kolaylıkla örebilirsiniz. Patiğimizi şöyle kenara alalım. Patik ucumu böyle daha önceden başladım. Ben yuvarlak uçlu patik ucunu kullandım. Sizler dilerseniz küt burun patik ucuyla da bu modelimizi yapabilirsiniz. Gülümseten Marifetler patik ucu başlama şekilleri diye arama yaparsanız ayrıntılı bir şekilde patik uçlarını anlattığım videom karşınıza çıkacaktır. Oradan izleyerek kolaylıkla sizler de örebilirsiniz. Evet, bu şekilde ben patik uçlarımı hep aynı şekilde ve aynı sayılarda başladığım için önceden başlamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. beş sıra boyunca toplam kırk sekiz tane trabzan elde etmiş oldum. Şu an elimde kırk sekiz tane ikili trabzanım var. otuz dokuz kırk numaralar için örecekseniz eğer elli trabzanı da tamamlayabilirsiniz. Şimdi buradan sonra modelimizi yapmaya başlayacağız. üç zincirle bir üst sıraya çıktım. Sonrasında sıradaki trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Böyle sırasıyla trabzan tepelerine batarak ilerleyelim. Toplamda on iki on üç tane ikili trabzan yapalım. Şimdi modelimizi yapmaya başlayabiliriz. Böyle trabzanlarımı yaptım.
Burada şöyle bir zincir çekelim. bir, iki, üçüncü trabzanımızın tepesine bir fıstık yapacağız. Bakın bir, iki, üçüncü trabzanımı tığıma ipimi doladım. Böyle bir kez çektim. Doluyorum. Battım. Doladım. Battım. Bu şekilde bakın dört defa dolayıp battım. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Araya bir zincir çektim. Tekrar aynı trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa da dolayıp battım. Fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine batarak tekrar dört defa da dolayıp yaptığım bir tane fıstığımı yaptım. Bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı trabzanın tepesine batarak dört defa da dolayıp battım. Bir fıstık daha yapıyorum. Yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın şöyle fıstıklarımı yapmaya devam ediyorum. Bir kez daha birlikte yapalım. Bir zincir çekip tığıma ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine batarak dört defa da dolayıp battım. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Bu fıstıklarımı yaparken ben dört defa da dolayıp battım. Sizler bunu beş de yapabilirsiniz. altı biraz daha böyle kabarık olacaktır. Elinizin ayarına göre bakarak yapabilirsiniz. Yine bu zincir sayılarını, aralardaki zincir sayılarını bir, iki yapabilirsiniz. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre. Ben böyle bir zincir çektim. Tekrar aynı trabzanın tepesine batarak bir, iki, üç, dört defa da dolayıp battım. Bir fıstığımı daha yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın böyle bir, iki, üç defa aynı modeli yaptım. Toplamda ben kaç tane yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş defa yapmışım. Sizler de iki tane daha yapalım. Sırayı tamamlayalım. Evet, fıstıklı modellerimi bakın bir, iki, üç, dört, beşe tamamladım. Bir zincirimi çektim. Bu en sonuncuyu ve ilk baştakini yaparken bir, iki, üçüncü trabzanlara batıyoruz. İkili trabzanımı yaptım. Ve sıra sonuna kadar trabzan olarak ilerleyeceğiz.
Böyle sırayı tamamlayalım. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz? Şöyle baştaki trabzanın tepesine battım. İlmeği içinden çıkardım ve bu şekilde bakın birleşimini sağlamış oldum. üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Tekrar ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Fıstıklı modellerimize kadar trabzanlarımızı yapalım. İkili trabzanlarımı bakın böyle yaptım. Fıstıklı kısma geldim. Bir zincirimi çektim. Sonrasında bu iki fıstık arasında şurada bir zincirli bir kısım var. Oraya battım. bir, iki, üç, dört. dört defa da dolayıp battım. Bakın fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört. dört defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çektim. Sonra bir diğer iki fıstık arasına geçiyorum. Yine buraya da dört defa da dolayıp battım, fıstığımı yaptım, kapattım. Araya bir zincir çekip tekrar aynı yere bir fıstığımı daha yapacağım. Böyle aynı sıranın tekrarı şeklinde ilerleyeceğiz. Fıstıklı kısımlara yine fıstıklarımızı yapacağız. Böyle kaç sıra ilerlemişiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu fıstıklı sıra sayısı sekiz. Böyle sekiz sıra yapmışım ben. Şu an ikinci sıramızdayız. Siz yine bu sıra sayısını e, kime yapıyorsanız ya da kendi ayağınıza yapıyorsanız ya da böyle bir manken ayağınız varsa ölçerek karar verebilirsiniz. Ben bu sayıda yaptım ama siz bir eksik, bir fazla, iki eksik, iki fazla da el ayarınıza göre yapabilirsiniz. Şimdi sıraları tamamlayalım. Evet, sıralarımı tamamladım. Siz bu ölçüyü ayağınıza ölçerek ya da kime yapıyorsanız onu ölçerek ayarlayabilirsiniz. Kısa gelirse daha da sıraları arttırabilirsiniz. Şimdi artık patiğimizin arka tarafının yapımına geçiyoruz. Tığımı, ipimi aldım. Burada bizim beş adet fıstıklı modelimiz vardı. Şöyle ortadaki fıstıklı modelimizi bırakacağız. Bakın buradaki fıstığımın tepesine battım. üç zincirimi çektim. Sonrasında iki fıstık arasına battım. İkili trabzanımı yaptım. Tekrardan fıstık tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim ve iki fıstık arasına girerek dört defa da dolayıp battım. Fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Kenardaki fıstıklı modelimi aynen devam ettiriyorum. Yine aynı şekilde Fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. İkili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak ilerliyorum. Bu şekilde yine bu kısma kadar gelelim. Evet, fıstıklı kısma kadar trabzanlarımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yine iki fıstık arasına dört defa da dolayıp battığım iki tane fıstığımı yapıyorum. Aralarında bir zincir olacak. Bir zincirimi çektim. Bakın buradaki fıstıklarımı devam ettiriyorum. Sonrasında ilk fıstığın tepesine ikili trabzan, ortaya ikili trabzan, buradaki tekli fıstığın tepesine ikili trabzan olarak battım ve üç zincirle geriye dönüyorum. Trabzan tepelerine trabzan, bakın bu şekilde kenarda zincirimle birlikte üç trabzan olacak. Bir zincir çekerek fıstığımızı yine aynı şekilde devam ettiriyoruz ve bu başa geliyoruz. Bu başa geldiğimizde fıstıklı modelimiz aynı yukarıya doğru devam edecek. Burada da yine üç tane trabzanım var. Onlar da kenar trabzanlarımız olacak. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde ilerleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz defa böyle fıstıklarımızı da yaparak dokuz sıra git gel yaparak örelim. Evet, sıralarımı tamamladım ben. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra boyunca git gel yaparak ördüm. Şimdi topuk kısmını oluşturacağım. Ve sadece trabzan olarak ilerleyeceğiz artık. Bunun için kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Bakın buradaki araya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzan diyorum. Fıstık tepesine batalım. Buradaki bir zincirli kısma batalım. Fıstık tepesine ikili trabzan. Buradaki bir zincirli araya ikili trabzan yapalım. Bakın böyle sadece trabzan yaptım. Sonrasında şuradaki trabzanlarımızı şöyle iki iki, bakın dört, dört, altı, altı, sekiz, sekiz, on, on bu şekilde ayırdım.
Böyle ortada altı tane ikili trabzan kalacak şekilde ayıralım. Burası yani bu taraf bir eksik bir fazla ya da bu taraf bir eksik bir fazla olabilir. Trabzan sayılarını böyle aynı tutmaya çalışalım. Ortada da altı tane ikili trabzanımızı ayıralım. Ayırdığım kısma gelince o altı tane ikili trabzanın tepesine tığıma ipimi dolamadan bir kere de batıp örüyorum. Böyle sık iğne olarak örüyorum. Kaç tane ördük? bir, iki, üç, dört, beş tane ve altıncıyı yaptım. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra tığıma ipimi doladım ve ikili trabzan olarak ilerliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak gidelim. Buraya bir tane ikili trabzan, fıstığın tepesine, araya, fıstığın tepesine, araya ve bu trabzanların tepelerine de ikili trabzan yaparak bitirelim. onuncu sıramı ikili trabzan olarak bitirdim. on birinci sırama geçtim. Yine ikili trabzan olarak orta kısma kadar geldim. Burada ortada altı tane sık iğnem var. Bunları yarıya yani üçe düşüreceğim. Birinciye battım. İkinciye battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Üçüncüye battım. Dördüncüye battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Beşinciye battım. Altıncıya battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. bir, iki, üçe düşürmüş oldum sık iğnelerimi. Sonra tığıma ipimi dolayarak böyle ikili trabzan olarak ilerliyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. on birinci sıramı bitirdim. on ikinci sırama geçtim. Yine ikili trabzan olarak ortadaki üç tane sık iğnenin olduğu yere geldim. Şimdi onları bire düşüreceğim. Üçünü birlikte öreceğim. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. Tığımda böyle bu şekilde dört tane ilmeğim var. Dördünü birlikte topladım ve bire düşürdüm. Sonrasında ikili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak ilerliyorum. Bu bizim son sıramız. Sıra sonuna kadar gidelim. Sonra iki kenarı birlikte birleştirelim. on iki sırada patiğimi bitirdim. Şimdi şöyle tersini çeviriyorum. Tersinden şöyle iki kenarını birleştirdim. Bakın buradaki trabzanın tepesine battım. Bu ilmeğimi aldım. Bu ilmeğimi trabzanın tepesinden böyle geçirdim. Bir kere ördüm. Sonra karşılıklı böyle trabzan tepelerine batalım. Bir kere de örelim. Böyle batalım. Bir kere de örelim.
Bu şekilde iki kenarı birleştirmiş olacağız. Sıranın sonuna kadar gidelim. Sona kadar geldim. İki zincir çektim. Şöyle ipimi kesiyorum. Patiğimi tamamlamış oldum. Bakın şu şekilde. Bir de ben kenar oyası yaptım. E, yapmadan da kullanabilirsiniz ya da farklı kenar oyaları da yapabilirsiniz. Şöyle arkalardan başlayalım. Trabzan boşlukları var. Kenarlarda üç zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar sık iğne olarak battım. Bakın her sıranın başında böyle ikili trabzan boşlukları var. Oralara yapıyoruz kenar oyamızı. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçtim sık iğne olarak. üç zincirimi çektim. Aynı trabzan boşluğuna sık iğne olarak battım. Bir sonraki sık iğne yapıyorum. Trabzan boşluğuna üç zincir, aynı boşluğa tekrar sık iğne olarak battım. Böyle pipirikler yaparak ilerleyelim. Evet, patiğimin kenar oyasını da tamamladım. Gerçekten çok güzel. Böyle çeyizlerinize, ayaklarınıza çok yakışacak bir patik modeli yapmış olduk. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinize, beğeni ve yorumlarınıza gerçekten çok ihtiyacımız var. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.